Yoksul mahallelerin ıssız sokaklarında gezen, adeta hayalet gibi sessizce yaklaşan bir seri katil var. Acımasızca seçtiği kurbanlarını beklenmedik bir korkuyla saran bu katilin imzası, kurbanlarının karnını ustalıkla deşip iç organlarını dışarı çıkarmakla anılmaktadır. Bu ürpertici cinayetler, gerçeklikle kurgu arasındaki ince çizgiyi sarsan bir dehşet dalgası oluşturuyor. Türkiye'de Karındeşen Jack olarak anılan bu seri katil, aslında İngiltere'den bir korku efsanesi olarak bilinir. Hakkında dolaşan söylentilere göre Jack zengin bir aileden geliyormuş gibi gösterilir ve hatta bazıları onun bir doktor olabileceğini iddia eder. Jack, organları öyle bir incelikle kesmiştir ki, neredeyse hiç iz bırakmamıştır. Bu da onun işin içinde büyük bir bilgi birikimine sahip olabileceğini düşündürmektedir. Karındeşen Jack'in dehşet veren etkisi, sonraları birçok katilin doğmasına neden oldu. Bu suçlular, savunmalarında içlerinde yankılanan bu dehşet dolu dürtüyü bahane olarak kullanarak, o içimde yaşamıştı, onun ruhu benim ruhumun derinliklerine nüfuz etmişti gibi inanılmaz açıklamalarla suçlarını gizlemeye çalıştılar. Sadece iki buçuk ay gibi kısa bir süre içerisinde, aniden başlayan ve aynı hızla sona eren bu karanlık cinayet serisi, dehşetin tam tanımıydı. Bu dehşet sahnesi, hayat kadınlarının çoğunlukta olduğu Whitechapel mahallesinde başlamıştı. İlk kurbanı, Polly lakaplı Marianne Nichols, otuz bir Ağustos bin sekiz yüz seksen sekiz yılında korkunç bir şekilde ölü olarak bulundu. Boğazı vahşice kesilmişti ve karın bölgesi dehşet verici bir şekilde yaralanmıştı. Bu ürpertici cinayet, Karındeşen Jack efsanesinin başlangıcıydı. İkinci kurbanında şiddeti artıran Jack, bu kez cinayet sonrasında dehşet verici bir detay ekledi. Kurbanın rahmini acımasızca almıştı. Bu ürkütücü gelişme, onun karanlık ve dehşet dolu yolculuğundaki bir sonraki vahşi adımdı. Bu cinayetler, Viktorya dönemi Londra'sında bir anda bir şok etkisi yarattı. Halk, dehşete kapılarak sokaklarda toplanmaya başladı. Nöbetler tutmaya karar verdiler. Bu karmaşık dönemde komşular arasındaki husumetler de su yüzüne çıktı. Birçok kişi, sahte ihbarlar göndermek gibi alçakça yöntemlere başvurarak gerilimi artırdı. Bu karanlık dönem hem gerçek suçları hem de toplumun derinliklerindeki gizli karanlıkları açığa çıkarıyordu. Cinayetler hız kesmeden devam etmekteydi. Bu psikopat artık daha da sapkınlaşmış, kurbanlarının vücutlarından sadece boğaz kesimiyle yetinmemekteydi. Öldürdüğü insanların iç organlarını da alıp götürmekteydi.
Bir haber ajansına Karındeşen Jack imzasıyla gönderilen gizemli bir mektup ulaşmıştı. Mektupta içerisinde işlemeyi planladığı korkunç bir cinayeti ayrıntılarıyla açıklamaktaydı. Bu ürpertici davranış, ilerleyen yıllarda filmlerde sıkça karşımıza çıkan seri katil karakterlerinin temel özelliklerinden biri olarak kabul edilmektedir. Ancak bu ürpertici hikayenin sonraki bölümü daha da korkunç bir sürprizi içinde barındırıyordu. İki hafta sonra aynı haber ajansına gönderilen paketin içinde bir yarım böbrek bulunuyordu ve üzerine yazılmış olan ürkütücü not, Jack'in diğer yarısını yediğini ifade ediyordu. Bu korkunç olay, Jack'in sadece cinayetler işlemekle kalmayıp, bu karanlık figürün unutulmaz bir iz bırakmasına yol açtı. Son cinayet dokuz Kasım'da meydana geldi ve Jack ansızın izini kaybettirdi. Kim olduğu ve neden seri cinayetlerine son verdiği hala büyük bir tartışma konusu. Çoğu seri katil genellikle kendi isteğiyle cinayetlerine son vermez. Ya yakalanırlar ya da ölürler. Oysa Jack ne yakalanmıştı ne de ölmüştü. Karındeşen Jack kurbanlarını önce boğarak etkisiz hale getiriyor, ardından boğazlarını kesiyordu. Kurbanların vücutlarına yönelik işlediği korkunç vahşet, birçok karnın deşilmesi, cinsel organların tahrip edilmesi, bazı iç organların çıkarılıp alınması ve hatta yüz hatlarının kesilmesi korku vericiydi. Jack, kurbanlarını sırtüstü yere yatırarak bırakıyordu. İç organlarını incelediği için bir doktor olabileceği şüphesi ortaya atılmıştı. Ancak bu teori hiçbir zaman kesinleşmedi. Karındeşen Jack'in kimliği hakkında birçok teori ortaya atıldı, ancak hiçbiri kesin kanıtlarla desteklenemedi. Bu teoriler arasında toplumun önde gelen kişileri de vardı. Soylular, zenginler ve doktorlar gibi birçok kişi suçlandı. Hatta kraliyet ailesinin dahi işin içerisinde olduğu ortaya atılan teoriler arasındaydı. Karındeşen Jack olduğunu iddia eden birçok kişi ortaya çıktı ve olaylarla ilgili merkezi bir haber alma örgütüne Karındeşen Jack imzası taşıyan birçok mektup gönderildi. Bu durum sadece cinayetlerin vahşetini değil, aynı zamanda bu gizemli figürün çevresinde dönen büyük bir bilinmezi de besledi. Karındeşen Jack'in cinayetler işlediği yerler, bazı teorilere göre ilginç desenler oluşturuyor. Birinci teori, cinayet yerlerinin birleştirildiğinde antik Hristiyan sembolünü oluşturduğunu iddia ediyor. İkinci teori ise cinayetlerin harita üzerinde belirli bir sembol oluşturduğu yönünde. Bu teorilere göre Karındeşen Jack bu düzenlemeleri bilinçli bir şekilde yapmış olabilir ve belki de bu ritüellerle Tanrı'ya olan öfkesini ifade etmeye çalışmış olabilir. Karındeşen Jack tarafından yazılan birçok mektup olmasına rağmen bunlardan sadece üç tanesinin gerçek olduğu kanıtlanabilmiştir.
Jack, yirmi beş Eylül bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde sevgili patron olarak tanımladığı bir mektup yazdı. Mektupta şunlar yazıyordu. Sürekli olarak polisin beni yakaladığına dair haberler alıyorum. Ama henüz beni çözemediler. Onların akıllıca görünmeye çalışmaları ve doğru izi sürdükleri konusundaki konuşmaları beni gülümsetti. Son işim gerçekten büyük bir olaydı, kadına bağırabilmesi için hiç fırsat vermedim. Şimdi beni nasıl yakalayabilirler? İşimi seviyorum ve tekrar başlamak istiyorum. Yakında yeni küçük oyunlarımla benden yeniden haber alacaksınız. Ardından ikinci bir mektup daha geldi. Mektup şu şekildeydi. Son işten kalan düzgün birkaç parça kırmızı eti bira şişesi içinde sakladım. Ancak çok yapışkan olduğu için kullanamıyorum. Belki de sonraki kadının kulaklarını kesip polise göndermeliyim. Böylece sizi memnun edebilirim. Bıçağım çok güzel ve keskin. Hemen işe koyulmak istiyorum. Saygılarımla Karındeşen Jack. Arkasından bir mektup daha gelmişti. Ancak bu sefer mektup bir kutunun içindeydi. Kutunun içerisinde şarap şişesine konulmuş bir insan böbreği vardı. O mektupta da şunlar yazıyordu. Size kadının birinden aldığım böbreğin yarısını sunuyorum. Diğer yarısını kızartıp yedim, oldukça lezzetliydi. Eğer biraz daha beklerseniz, kanlı bıçağı da size gönderebilirim. O bıçakla böbreği çıkardım. yüz otuz beş yıl boyunca bu cinayetlerin gizemi çözülememişti. Ancak emekli bir polis olan Sarah Box Horton, toplumun belleğine derin bir iz bırakan bu gizemli ismin gerçek kimliğini ortaya çıkardığını iddia ediyor. Sarah Box Horton, daha önce detaylı bir şekilde araştırılmamış bir şüphelinin, Karındeşen Jack'e özgü detaylarla uyuştuğunu keşfetti. Dehşet veren cinayetlerin soruşturmasında tanıkların tarif ettiği şüpheli, Hyam Hyams adıyla tam olarak örtüşüyordu. Bu keşif, Karındeşen Jack'in kimliği etrafındaki büyük bir sırrı aydınlatmış olabilirdi. Bu adam tüm bu korkunç cinayetlerin işlendiği bölgede yaşayan ve ustaca bıçak kullanma becerisine sahip bir procu olarak tanınıyordu. Bir kaza sonrası çalışamaz hale gelmiş ve durumu daha da kötüleşmişti. Korkunç bir şekilde karısına defalarca şiddet uygulamış, aldatıldığına dair paranoyak düşüncelere kapılmış ve sonunda kendi annesi ve karısı üzerine satırla saldırdığı bir olayın ardından tutuklanmıştı. Sarah Bax Horton, Hyam Hyams'ın tıbbi kayıtlarına ulaşma fırsatını yakaladı ve şaşırtıcı gerçekleri gün yüzüne çıkardı. The Telegraph ile paylaştığı açıklamada, Hyam Hyams'ın dikkat çeken fiziksel özelliklerini göz önüne alarak, Karındeşen Jack'in gerçek kimliğinin Hyam Hyams olduğunu söylemek mümkün olabilir. Bu araştırma, tarihin en çarpıcı sırlarından birini çözebilir, dedi.
Görgü tanıkları, Jack'i kasılmış bir kol, topal bir yürüyüş ve eğik dizleri olan otuzlu yaşlarının ortalarında bir adam olarak tanımlamışlardı. Hyam Hyams ise tam otuz beş yaşındaydı. Box Horton, aynı yıl içinde tıbbi kayıtlarda bu adamın sol kolunu düzgün bir şekilde kullanamadığına dair bir not buldu. Onun durumu cinayetlerin artan vahşetiyle paralellik gösteriyordu. Epilepsi nöbetlerinden sonra daha saldırgan bir hal alması, cinayetlerin artan sıklığını açıklayan bir faktördü. Horton, ayrıca Hyams'ın fiziksel ve zihinsel çöküşünün alkolün de etkisiyle daha da derinleştiğini ve sonunda cinayet işlemesine yol açtığını belirtti. Cinayetler, Hyams'ın başıboş bir ruh hastası olarak kabul edilip polis tarafından tutuklandıktan sonra akıl hastanesine kapatılmasıyla tüm cinayetlerin sona erdiğini söyledi. Karındeşen Jack Takma adlı bu seri katil, belki de Sarah'ın da öne sürdüğü gibi Hyam Hyams adını taşıyan bir ruh hastasıydı. Belki de bir başkasıydı. Ancak ne olursa olsun, Karındeşen Jack olarak bilinen bu seri katil, tarih boyunca unutulmayan bir şahsiyet haline geldi ve hafızalara kazındı. Videoyu beğendiyseniz ve gelecek içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.